Minişler portakal şarkısı söylemeyi öğreniyor. İyi seyirler. Part üç. Ee, çocuklar uyanmışken aklıma çok güzel bir şarkı geldi. Ne geldi? Hepimiz aynı anda uyandık ya. Hepimiz aynı anda uyanmadık. İlk önce sen uyandın, sonra portakal. Evet, evet. İkiniz aynı anda uyandınız ama ben en son uyandım. Evet, aklıma harika bir şarkı geldi biliyor musunuz? Yani pardon, şarkı diyorum, oyun geldi. Nasıl bir oyun? Nasıl mı? Evet. Aa, bilmiyor musun? E, küçükken biz bunu çok oynardık. Şöyle bir şey. Biz şarkı söyleyeceğiz tek tek. İlk önce benden başlayacağız. Ve en güzel şarkı söyleyene kazanacak. Tabii puanları artarsa. Ben şarkı söyleyeceğim. Nasıl bir puan alırsam o kadar çok iyidir. Oyunda oyun oyunda en çok puan alan kazanır. Anladım, ben bunu hatırladım şimdi. Ben çok ben çok hatırlamadım. Çünkü o zaman sen doğmamıştın. Evet. <sighs> Ne söyleyecektim? Geçmişten gelecekler, şimdiden gelecekler. Herkesin umrunda mı? Herkesin umrunda mı? Herkes bunu çok sever ama ben hiç sevmem. Pamuk abla. Ben bunu çok çok severim. Ben bunu çok çok severim. Herkese, herkese olurum ben. Beni sormayın. Dersini çalış. Pamuk abla. Pamuk. Aa, bile. Pamuk. Bu iğrenç bir şarkı. Nasıl iğrenç bir şarkı? Yani bu şarkı normalde güzel ama senin sesin iğrenç. Sesim iğrenç mi? Lanet olsun. Ha. Peki bana da şarkı öğretin. Ben de dinlemek istiyorum. Hayır sana öyle. Hayır sen şarkı söyleme. Neden? Şarkı bilmiyorsun. Evet. Hmm. Then dan da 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 na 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 Evlat. Ona? Evlat ben ölmedim. Hala yaşıyorum. Beni mezarlığa götürmeyin. Çık. Bunu bir şarkı öğretin diyorum. Peki tamam, o zaman ben tableti getireyim. Bir şarkı açalım. Dur Pamuk, sen deli misin? Evet işte getirdim. Aa. Gelin buraya. Geldik. Hangisi güzel? They say oh my god, I see the wakumai. Check my hair, my dear, mess wakumai. Oh, sido, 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 ba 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 ba. Neden durdurdun şarkıyı? Bunu ben bunu beğenmedim. Bu şarkıyı ezberleyemem. Hem de çok uzun. Ha tamam. O zaman başkasını açalım. Bu nasıl? Lea bu and I'll miss When I dirt with I and the Venice me tie and the body with I tkımış kım ministeri I am very by and the Venice with I and the one. Neden şarkıyı durdurdun? Çünkü ben bunu da beğenmedim. Aynı şey. Bu hem karışık hem çok uzun. Aynı şey. Tamam, peki bu? Kalbimi çaldın sen benim. Kalbimi çaldın sen benim. Neden geri vermiyorsun sen benim? Kalbimi çaldın sen benim. Ah, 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 ah. Kalbimi çaldın sen benim. Kimini çaldın sen benim? Kalbimi çaldın. Bu harika. Bunu ezberleyebilirim. A- aferin. Gerçekten ezberleyebilir misin? Bu biraz uzun. Aferin sana, ezberleyeceğine emin misin? Eminim. Tamam. O zaman şarkıyı açalım ve doya doya dinleyelim. Sen de bunu ezberle. Kalbimi çaldın sen benim. Neden çaldın sen benim? Kalbimi çaldın sen benim. Yavaş, yavaş. Evet çocuklar, bakıyorum doyasıyla oynuyorsunuz. Evet. Evet oynuyoruz. <laughs> Aferin size. Ben şarkı öğrendim anne. Öyle mi? Çok sevindim. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Bu arada Portakal şarkı söylemeyi öğrendi sonunda. Bay bay.